Cana kasttan farkı ne?
Ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Ben sana canımı kanımı emanet ediyorum. Sen sorumsuzluğunla onu tehlikeye atıyorsun. Arabanın bakımını unutmak da ne demek? Hadi senin aklın yok. Bu işlere bakan çalışanın da mı yok?
Araba?
Bana hikaye anlatma. Arabanın frenleri boşalmış. Reyhan ölümle burun buruna gelmiş.
Bunlar da ne böyle? Kim yapar bunu?
Bence daha önemlisi bunlar ne demek Çınar? Bir açıklaman vardır herhalde.
Hayır Toprak. Hiçbir açıklamam yok. Söyleyecek tek bir söz bulamıyorum. Birisi resmen arkamdan iş çevirmiş benim. Ama kimin yaptığını öğrendiğimde... Allah belalarını versin. Kim uğraşıyor bizimle?
Özür dilerim.
Sen mi teslim aldın bu zarfı? Kim getirdi? Kurye mi?
Bilmem. Yani belki genç bir çocuktu ama.
Ne demek bilmem. Buraya girenden çıkandan haberi yok mu senin?
Efendim, kurye olabilir ama üniforması yoktu. İmza falan da istemedi. Zarfı verdi, Toprak Hanım için dedi, gitti.
Tamam, çık dışarı sen. Kim yapar bunu? Kim uğraşıyor bizimle? Neden sürekli bu saçmalıklar başımıza geliyor bizim?
Ne demek kavga ettik? Hadi ettiniz. Sabaha kadar karının nerede olduğunu nasıl merak etmezsin? Kız kaza geçiriyor, sen benden öğreniyorsun. Ölse haberin olmayacak. Bu mu kocalık?
Ben böyle olacağını tahmin etmedim ki. Direkt size yalıya geldi zannettim.
Baştan beri olması gereken bu. Karısının nerede olduğunu bilmeyene adam mı denir?
Necip amca. Merhaba.
Merhaba kızım, hoş geldin.
Kızım.
Size iyi günler.
Ne oluyor baba? Neden gelmiş Necip amca?
Yok bir şey kızım. Hadi gel.
Acayip acıktım.
Kimin yaptığını bilsem sana sormazdım Altan, öyle değil mi? Şimdi hemen Dubai'deki oteli ara. O gece kim görev yapıyormuş, kim katlardaymış öğren hemen.
Tamam sorarım ama bunun sorumlusu başka biri olmalı. Dediğinize göre İstanbul'da çekilmiş fotoğraflar da varmış. Sorumlusu aynı kişi olamaz bu durumda.
Ya bana akıl vermeyi bırak. Ne diyorsam onu yap. Kim yaptıysa bul hemen getir karşıma.
Peki Çınar Bey.
Bir de Azra'ya soralım bakalım. Dubai'de de burada da yanımda o vardı. Merak etme aşkım. Kimin yaptığını öğreneceğim. Tamam mı? Sakın canını sıkma sen. Kimin uğraştığını bulacağım, sana söz veriyorum.
Çınar.
Toprak Hanım. Arda'nın epey ateşi var. Annesini aramamız gerekiyor.
Sen işine bak, ben hemen geleceğim.
Hemşire ölçtü mü ateşini?
Halime Hanım henüz gelmedi.
İyi, gelince beni görsün. Ardacığım iyi misin? Korkma sakın, tamam mı? Ben şimdi anneni arayacağım. Ben annesini arayayım, siz de soğuk komprese başlayın.
Canım hadi gel bakalım. Gel Ardacığım gel.
Paketimiz yerine ulaşmıştır çoktan.
Yerinde olsam bomba derdim bu pakete. Fotoğrafı aldığı zaman toprağın yüzünü görmek isterdim.
Ben asıl Çınar'la yüzleştiklerinde ne yapacaklarını merak ediyorum.
<laughs> Kıyamet kopacak şekerim, kıyamet. Necip Bey. Efendim Necip Bey?
Nerelerdesin Zümrüt Hanım? Geceden beri ulaşamadım size.
Aa, çok üzgünüm Necip Bey. Şarjım bitti. Daha yeni aklım başıma geldi de... telefonu şarja taktım. Tabii bütün gece uykusuz kalınca.
Reyhan nerede? Hastaneye baktım yoktu. Arıyorum telefonu kapalı.
Bir arkadaşımda kalacağım demişti ama ismini söylemedi. Ben de aradım, ulaşamadım.
Bunların hepsi bir alem. Okan Efendi'ye gittim. Neler olmuş söylesem aklınız almaz.
Nasıl? Ne olmuş?
Akşam kavga etmişler. Reyhan da çarpmış kapıyı çıkmış. Sonra da o sorumsuzun arabasıyla yapmış kazayı. Ama asıl asabımı bozan o mesuliyetsiz adam sabaha kadar karım nerede diye merak bile etmemiş.
Çok sinir bozucu bir durum.
Neyse efendim, bir haber alırsanız beni de arayın. Aklım kızda kaldı.
Tabii ki ama endişelenecek bir şey yok. Biraz sarsılmış. Üzerine varmazsak daha çabuk atlatır.
İnşallah efendim.
Görüşürüz. Necip Bey her yerde Reyhan'ı arıyor.
Neredesin bakalım Azra Hanım?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah kahretsin seni.
Daha sonra... Ilgaz Holding.
Ha? Çiğdem, Azra odasında mı?
Henüz gelmediler Çınar Bey.
Anladım.
Günaydın.
Günaydın.
Ya özür dilerim Ahmet abi, çok geç kaldım.
Ben de merak ettim seni, arayacaktım şimdi. Neredeydin?
Ya kaldığım yer çok ters buraya. 3 araç değiştiriyorum. Bir de kaza olmuş. 1000 saat bekledik vallahi.
İyi geçmiş olsun. Yarın erken çıkarsın, olur biter.
Tamam.
Günaydın.
Sana da.
Böyle olacağı belliydi. Yani istediğini alana kadar diyorum ama sen beni dinlemiyorsun ki.
Hepimiz biliyoruz ki Çınar evliliklerinde pek de başarılı değil. Bugün gibi aşikar.
Adam ayran gönüllü. Onda zengin hastalığı var. Sahip olana kadar peşinden koşacak. Sahip olduktan sonra başka birilerine kapılacak.
Neredeyse unutuyordum. Çınar Bey'in saati. Dubai'de benim odamda unutmuş.
Benimle evlenir misin?
Delisin sen.
Hayır. Çok aşığım.
Çok çalışkan çocuk. Yazık otelde kalıyormuş.
Ya. Elbet yerleşir bir yere.
Ama teknene diyecek bir şey yok. Kim alacağım ben?
Aa dur. Toprağı aramayı unuttum. Tibet'i işe aldık diye.
Ara ara. Sana da bahane çıktı toprağı aramak için.
Abla ne